Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Nuri Futbol nedir? N R F B coin nedir ve nereden alınır? Nuri Futbol, Nuri Futbol takım tarafından başlatılan futbolla ilgili bir blockchain platform hizmetidir. Nuri Futbol, blockchain teknolojisini video paylaşımı ve ödüle dayalı topluluk, stadyum rezervasyonu ve yarışma eşleştirmesi ve amatör oyuncular ve takımlar için istatistik yönetimi gibi çeşitli hizmetlere uygulamayı hedefliyor. Ayrıca Nuri Futbol sadece maç sonu tahmin ve oyunları değil, aynı zamanda N F T veya Metaverse'de sunmak üzere gelişmeye devam ediyor. Nihai olarak platformu genel halk için kolay, e, kolayca ve N F T'ye dayalı yüksek kaliteli futbolla ilgili oyunları piyasaya sürmeyi amaçlıyor. Şu an için sadece Gate nokta i o borsasında var. Ee, bugün giriş yaptı Gate nokta i o borsasına. Acayip de bir hacim girişi var. Hemen bakalım ne kadar hacim girmiş Gate nokta i o borsasında. Hemen açıyoruz. Toplam tamamı dolaşımda değil. N R F Nuri Futbol Coin'in. Hemen Top Gainers menüsündedir muhtemelen, en çok yükselenlerde. Evet. Bugün Nuri Futbol tam yüzde yedi yüz, yüzde yüz altmış dokuz, yani neredeyse yüzde yedi yüz yükselmiş. Şu anki fiyatı iki lira otuz kuruş. Ee, sadece Gate nokta i o borsasından alabilirsiniz. Fiyat bayağı bir dibe çökmüştü ama, e, bir açıklama yayınladı N R F B Coin. E, şu an dokuz nokta on bir milyon dolar para girişi var. Hemen açıklamaya da bakalım. Vakıf Nuri Futbol fiyatlarındaki oynaklığın artması nedeniyle fiyatı istikrarla kavuşturmak için aşağıdaki önlemleri aldı. Bir geri alım ve yakma. Borsaya iki milyon dolar aktardık ve Nuri Futbol token satın aldık. Yani fiyatını korumak için ekip gerçekten çalışıyor ve iki milyon dolarlık borsadan Nuri Futbol almış. Sadece Gate nokta i o borsasında var. Şu anki fiyat iki lira otuz kuruş. Ee, ben yıllardır Gate nokta i o borsasını kullanıyorum. Ee, on güvenlik puanına sahip dünyadaki tek borsadır. Güvenli alışveriş yapabilirsiniz. Açıklama kısmına da ömür boyu komisyon indirimli linkimi bırakıyorum. Oradan, e, üye olursanız daha az komisyon ödemiş olursunuz her alış satışınızda.